Mustafa abi, Fenerbahçe'nin durumu ne olacak?
Ama Fenerbahçe'nin durumu aynen bildiğim devam ediyor işte. Oldum olasıya gidiyor. Her zaman bir şeyle başlarlar. Sonu böyle biter.
Nasıl olur sence şu an?
Şu an hiçbir şey olmaz ben zannetmem yok.
Derbi ne olur, derbi derbi.
Diğer bir belki Galatasaray bir ihtimal alabilir de ilerideki Beşiktaş ona yeniliverince takım birbirlerine yenilivermez.
Şimdi Fenerler Galatasaray yıksın istiyor.
Ya öyle deme isterler yani.
Ben de Fener yerine Beşiktaş şampiyon olsun istiyorum. Yıkılıversin diyorum ya Galatasaray.
Ben pek umutlu konuşmuyorum yani belli değil daha. Oyunu maçın içinde bir şeyler döner son maç ve ver oldu muydu? Birinin işine gelmeyiverir. Benim olmadımsa da olmasın diye. Yani ikisi şey ya.
Ee,
E, eleman sayılır bunlar. Biri e, şey yaparsa biri şampiyon olur. Biri birine yardımcı olur. Bir kere ben Galatasaray Fenerbahçe'ye bir yardımcı olduğunu bilirim. Birkaç sene oldu ama. Fenerbahçe şampiyon olmayacak. O, o zaman gene olmayacak yani. Tuttu Trabzon, Trabzon'u Galatasaray yendi. Fenerbahçe şampiyon oldu. Bir kere ona rast gittim daha. Trabzon'da he. dört iki. Trabzon yenilmese de Fenerbahçe şampiyon olmayacaktı. Öyle bu oldu. Daha on oranında.
şey hatırlıyor musun sizin Fenerbahçe maçında Chelsea'ye David'in uzaktan bir golü vardı.
Ha bilirim ya.
Nasıldı o zamanlar?
Ya o zamanlar Fırtına abi takımıydı ya. Adam uzaktan gol atardı. O adamı ben az sever dedik. Maçını seyrettik. Adamdan uzaktan golleriyle çok dikkat çekti. David. O güzel gol atardı.
Evet değil mi?
E öyle canım. Öyle futbolcu yok zaten şimdi. Alex gittikten sonra zaten her şey.
Mesut ne olur Mesut?
Mesut da e, gerisi bir düzen tutturmazsa Mesut da cırlayabilir.
Değil mi?
Çünkü düzen tutmazsa Mesut'un yapacağı bir şey yok. Hepsi e, ortaklaşa yapacak bu işi. Toplum yönet giderse takım takım olur. Birlik beraber olmasa da bir şey olmaz.
<laughs>
Olmaz, evde olmaz yani.
Mustafa abi. <laughs>
Ne oldu?
Komik adamsın vallahi.
Ya dediğim öyle olur yani. Yardımlaşma futbolda çok önemli. Tek başına futbol oynanmaz. Bir adam götürse bir yere götür, daha öte götürmez.
Oynamıyor. Hatay ne yaptın mı Beşiktaş Hatay'a?
Ya ne bileyim bu fark attı adamlar zaten şov yapar bir şey oldu. Zaten ben maça da şüphelendim. yedi sıfır maç mı oldu diye düşündüm yani. Şike yapar bir şey oldu.
<laughs> Ama Beşiktaş hakkıyla oynadı attı ya.
Kendi aralarında bir... Ya oynadı da bir taraf zaten hiç kıpırdamadı.
Öyle yıkacaksın zaten ya. Hakemi de yıkacaksın yani.
Hiç kıpırdamadı bak. Bakıyorum onlar şaşırıyor, onlar gol atıyor. Var. Dikkat ettim. Her şeyde bir gol olmuş. Her atakta diyelim. Hayır, zaten yedi şey zaten bayağı bir sayılır oluyor.
İlk zaten kendi kalesine gol attı, zaten öyle başladı.
Hmm.
O başında olan şey onun göstergesi olmuş oluyor o. Azıcık e, ikinci araya doğru bir kısım pas.